Evet, değerli takipçilerim, arı severler. Şimdi burada bir arı var. Bu yılın bölmelerinden Mayıs bölmesi. Mayıs'ın başı. Evet, Mayıs'ın başında yapılan bölmelerden bir tanesi. Bu en son sekiz on çerçeve olmuştu. Hatta bize üç dört çerçevede bal verdi. Ee, Varroa mücadelesinde bu arıyı e, kafesleme yöntemini denemiştik. Ee, ırkı da Elgon. Bakalım bu Elgonları bu yıl ilk kez test ediyoruz. Bu dönemdeki, şu an maskesiz açtım. Özellikle hırçınlık durumunda çok merak ediyorum. Yavru durumunda merak ediyorum. Varroa yükü fazla yoktur. Çünkü bunun anası kafeslenmişti. Şöyle bakalım yavru durumu ne alemde, bal durumu. Ama bu arada yani Elgon arısında şöyle söyleyebilirim. Bakın şu ballı bir çıta, bunu muhtemelen sonradan vermişizdir. Elgon arısının en güzel özelliği sezonun sonuna doğru komple yavruyu çok azaltması ve e, bütün gücüyle bala odaklanması. Evet. Şu an maskesiz açıyorum. Arıyı da test ediyorum. Yani özellikle hırçınlık anlamında bakın bu arı acayip balcı. Bu çıta komple ballı bir çıta. Ee, çıtada herhangi bir yavru durumu söz konusu değil. Muhtemeldir bir sonraki çıtada yavru başlıyor. Yani arı saldırgan diyemem. Bir Alman Buckfast kadar sakin de diyemem. Ofansif bir arı. Şöyle bir yavru alanına bakalım. Ana arıyı burada gördüm. Ana arı geziyor. Şöyle burada kemerin altında avuç kadar bir yavru alanı. Ana arı mavi boyalı ve şimdi burada görmüştüm. Kayboldu kızımız. Evet, ana arı burada. Elgon kızı geziyor. Bu da ana arıyı kafeslediğimiz, yani yavru tatili yaptığımız kafes. Devam edelim. Özellikle benim burada yine merak ettiğim şu an için yavru alanı. Ne kadar yavrusu var?
Bu arı tam bir balcı arı yalnız. Şu an yine onu görüyorum. Ofansif bir arı. Evet, burada da günlük yumurtaları var. Arı diğer çıtada ballı. Yani şunu diyebiliriz. Arı kendini kışa hazırlarken bal yapıyor ve yavruyu iyice azaltıyor. Demin bir Buckfast arısı kontrol ettim. üç de yavru var. Stok dayanmıyor. Kesinlikle bu kadar stok yok. Ama bunda da aşırı bal var. Ancak yavru az. Yani arı kendini bildiğiniz tatile çekmiş. Bu arıyı bu saatten sonra varroa mücadelesi hariç hiç ellemek bile gerekmiyor bence. Bu arıya beslemeye de hiçbir gereklilik yok. Son sıkıştırmasını şöyle yapalım. Nüfus fena değil. Belki bir çıta daha alınabilir. Bal gayet güzel. Çok güzel balı var. Yavru alanı epeyce daraltılmış. Yanındaki arı Buckfast. Çok daha büyük bir yavru alanı vardır. Kapalı yavrusu vardır. Ama daha az balı vardır. Bunun ise çok daha fazla balı var. Yani ben şu ara şunu düşünüyorum. Eğer bala gidilecekse kesinlikle Elgon'la çalışmak lazım.